Kadınların yapamayacağı hiçbir iş yok. Kesinlikle yok yani. Onun için benim bir amacım, arzum var. Yani Ereğli'de kadınlarımızı ön plana çıkaralım. Onlara fırsat verelim. Bir iş güç sahibi olabileceği imkanlar sağlayalım. Onlarla zaman zaman oturalım, dertleşelim. Ya çözülecek problemleri varsa onlara destek olmaya çalışalım. Nasip olursa, Allah nasip ederse iki bin on birde sizlerin bana çok desteği olduğu milletvekili adaylığında o zaman çok az bir farkla kaybettik. Ama ben de diyorum ki iyi ki kaybetmişim. Çünkü bu dönem çok daha önemli bir seçim dönemi. Her anlamda çok önemli. Ülke yangın yerine döndü artık. Ekonomi aldı başını gidiyor. Arkadaşlarla beraber dedik ki biz bir, bir şey yapmalıyız bu sürede. Hiç olmazsa birkaç kadına istihdam sağlamalıyız ve evine ekonomik olarak katkıda bulunmasına yardımcı olmalıyız diye kooperatifi kurduk.
Hocam dedim böyle böyle saat dedim o anda bizim randevumuz var. Ne yapmamız gerekiyor? Sen dedi ön randevu almışsın dedi. Hocam dedim benim çocuğum hasta, ben dedim randevu aldım. Ereğli'den geliyorum rahatsızım dedim. Yok dedi kesinlikle bakamam dedi ya. Zonguldak'tan geri döndük. Çocuğu muayene ettiremedim.
Ay inan.
Evet.
Altta sıraya gidiyoruz. Saat yediye kadar sıra bitiyor. Adam geliyor da Alaplı'nın bilmem ne köyünden. Sıra bitti git diyor. A- am- geçen bana bir amca denk geldi. Adam ağlaya ağlaya hastaneyi terk etti ya. İki kere geldim diyor genel cerrah.
Maalesef. Eğer Ankara'da bana fırsat verir, sizler de buradan oraya beni yollayabilirseniz ben artık Ereğli için birçok planlarım var, projelerim var ve onun için gece gündüz mücadele etmeye kendimi adadım.
Gelin gelin.
Güzel.